Azra öğretmen etkinlik öncesinde çocukları gözlemlediğinde bitkinlik havası içerisinde olduklarını fark eder. Bu şekilde etkinlikten verim alınamayacağını düşünmüş, çocukların içindeki bitkinliği sonlandırmak için, buraya dikkat, onları oyuna yönlendirmiştir. Bu sayede çocukların eksilen enerjilerinin yineleyerek toplamalarını ve etkinliğe karşı istekli olmalarını amaçlamış, amaçlamaktadır. Azra öğretmenin etkinlik öncesi yaptığı bu çalışma hangi oyun kuramı çerçevesi içerisindedir? Şıklara bakalım. Fazla enerji kuramı bize ne diyordu? Oyun yoluyla, tırnak içinde yazıyorum bunu, fışkıran enerjiyi atmak. Öncül deneme kuramı ne diyordu? Kuramcısı kimdi? Gross. Diğer ismiyle alıştırma kuramı. Birey oyun ile geleceğe hazırlanır diyordu. Bunları zaten elemiş olduk. Rekapitülasyon kuramı neydi? Atalarımızı tekrar etmek. Yani avcılık, toplayıcılık gibi atalarımızdan gelen davranışları sürdürmekti. Kuramcısı kimdi? Şöyle rekapitülasyonu şuraya kuramcısını yazalım. Ve şuraya yazalım hatta. Stanley Hall. Ne bu? Rekapitülasyon kuramı. İçten uyarılma, yani modern adıyla Haz kimin kuramıydı? Berlin. Bunu Haz kuramıyla karıştırmayın. Haz kuramı klasik. İçten uyarılma, yani içten uyarılan haz kuramı Berlin'e ait modern bir kuram. Çok sormazlar. Bu kadar bilseniz yeterli. Eleyince ne kaldı elimize? Rekreasyon. Neydi peki rekreasyon? Buraya yazalım. Rekreasyon, diğer ismi dinlenme kuramı. Bireyin oyun ile eksilen enerjisini geri kazanması. Cevabımız Bursa.